Aslında bu son olaylarda da ben şimdi akşam gelirken dinledim haberlerde. Spiker alenen böyle savaş çığırtkanlığı yapıyor. Çok çok tehlikeli bu. Hani artık buramıza geldi der gibi. Halbuki ilk planda düşünülmesi gereken barış yoluyla ne yapılabilir diye. Çünkü diyor ki işte halk artık orada da zaten o şekilde olmuş. Bomba atıldığını zannedip halk Suriyelilere saldırmaya başlamış. Polis müdahale edip durdurmuş. Orada halkı bu şekilde tahrik edip provoke edecek mantıklar değil de her zaman barıştan yana olacak çözümlerin üzerinde durulması gerekiyor. Çünkü savaş ne getirir? Zaten burada Deccal'in istediği şu anda o bombaların atılmasının sebebi karışıklığa bir parça daha karışıklık katmak. Yani ne yapabiliriz de o bölge ülkeleri birbirine girip savaşırlar. Bunun sonucunda milyonlarca insanın kanı akacak. Bütün yani her yönden hem ekonomik olarak zaten bir çöküntü olur bölgede hem de birçok masum insanın kanı dökülmüş olacak. Deccal'in istediği zaten bu şu anda. Bu yüzden yani aklı başında olan insanların bu şekilde böyle tahriklere kapılıp böyle yani hakikaten akılsızca düşünmemesi gerekiyor. Akıllı düşünüp hukuki olarak ya da politik anlamda barışı gözeterek, ilk planda barışı ele alarak ne yapılabilir diye düşünmesi gerekir. Çünkü diğeri zaten onların istediği. İşte biz sizde bomba patlattık, şimdi Türkiye onlara saldırsın gibi bir mantık üzerinde duruyorlar. Bu hiçbir şekilde bir çözüm getirmez. Bilakis onların istediklerini aslında onların tuzağına düşmüş, Deccal'in tuzağına düşülmüş olur. O yüzden hakikaten bu konuda da televizyonlara çıkanların çok çok bilinçli olmaları gerekiyor. Her zaman böyle haberlerde işte halk istemiyor. Mesela diyor ki Suriyeliler ciplerle Türkiye'nin bir yerlerinde dolaşıyor. Yani suç mudur yani jiple bir yerde dolaşmak? Zenginse parası varsa dolaşıyordur. Yani o insanı suçlu gibi, terörist gibi göstermek çok çok mantıksızdır. Onlar hakikaten zulümden kaçtılar. Düşünün, ya orada kalıp ölecekler ya da her şeylerini bırakıp buraya geldiler. Sonuçta onları en güzel, en iyi şekilde ağırlamak bizim görevimiz. Tabii ki bu suçlu varsa bulunur. Hukuk kanun çerçevesinde gereği yapılır. Bu yapılmayacak demiyoruz. Tabii ki ortada bir suçlu varsa Suriye'den de olabilir, Türkiye'den de olabilir. Muhakkak bunun zaten çözümü alınacaktır hukukla. İnşallah kanunlar çerçevesinde yapılacaktır. Ama burada aklı başında olan her zaman barıştan yana olmaktır. Yani her ne olursa olsun aklı selimi elden bırakmamak gerekir. Allah Kur'an'da da yaklaşık anlamıyla söyleyeceğim, af yolunu benimse diyor. İnşallah ilk planda yapılması gereken çözümü bulup suçluyu, yani o suçu oluşturacak bütün engelleri ortadan kaldırıp ama suçsuz masum insanları da durduk yere savaşa sokacak, zorluğa sokacak bir şeyin içerisine girmemek gerekir. Akılcı davranmak gerekir inşallah.
İnşallah.